Bugüne kadar yüzlerce gencin üniversite hayallerine ulaşmasına destek olan Eyyübiye Belediyesi Kitap Otakları, iki bin yirmi dört Yükseköğretim Kurumları sınavına hazırlanan gençlerle yeniden doldu. Eyyübiye Belediyesi'nin sağladığı imkanları değerlendiren gençler, Başkan Mehmet Kuş'a teşekkür etti.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un gösterdiği yakın ilgi ve sağladığı imkanlarla özel ders alamayan gençlerin üniversite sınavlarına hazırlanmasına destek veren kitap otaklarına büyük oranda mezun öğrenciler kabul edildi. Yaklaşık yüz otuz gencin günde on iki saat kadar faydalanabildiği Halepli Bahçe Kitap Otağı'nda sınavlara hazırlanan öğrencilerin seviyelerini belirlemeye yönelik deneme sınavları gerçek sınav ortamında yapılıyor.
Olmadığı için burada bu imkanı verdiler Mehmet Kuş. Burada ders vermek istedim. Şu an gayet iyi yani. Nasıl söyleyeyim? Ders ortamı, sessizlik olsun, ves- e, öğretmenler vesaire. Çok iyi bir şey var yani şu an burada. Güzel
Eğitim materyalleri ve soru kitapçıkları Eyyübiye Belediyesi tarafından karşılanan gençlere çay da ücretsiz veriliyor.
var. Öğretmenler geliyor, soru çözümü olsun vesaire. Çok iyi imkanlara sahibiz. Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un bize verdiği bu imkandan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben Ali Ödül, burada Y K S sınavına çalışıyorum. E, sekiz buçukta çıkıyorum, dokuzda burada oluyorum. E, saat akşam dokuza kadar. E, ders çalışıyoruz Y K S sınavına. Evde çalışamadığımdan dolayı, yapamadığımdan dolayı buraya gelip yapıyorum. E, onun için Eyyübiye Belediye Başkanı'na buradan teşekkür ederiz.
Ben Veysel Değerli, Y K S sınavına çalışıyorum. Ee, evde bulamadığımız imkanları gelip burada değerlendiriyoruz. Ee, burada ücretsiz çaylarımız var. Ücretsiz her şeyden yararlanabiliyoruz.